Hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına yüksel diyor burada. Biz çok defa cismaniyetimize bağlı yaşıyoruz. Yani canlı olma manasını hayvaniyetimize bağlı yaşıyoruz. Nefsani duygularımıza bağlı yaşıyoruz. Böyle yaşayınca da kalp haliyle ihmal ediliyor. Ruh da haliyle ihmal ediliyor. Yani kalbi ve ruhi hayatımızı geliştirme, bu mevzuda derinleşme adına çok fazla bir şey yaptığımız söylenemez. Mesela hakikaten o işin meraklısı isek, o işin öyle olmasını çok arzu ediyorsak, mesela diyelim ki ben şöyle diyeyim size, bu meselenin yolu bir yönüyle az yeme, az içme, az uyuma, az konuşma, lauballiğe girmeme ve hususiyle seher vaktinde istiğfar ile ama 5 sene, ama 10 sene, ama 20 sene ruhunu lebriz etme ve aynı zamanda arınmaya yürüme diyelim. Yani gücümüz yeter mi böyle bir şeye? İşte o kalbi ve ruhi hayata yönelme. İnanma başka bir şeydir. Ve ne ölçüde olursa olsun La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkesin kurtulabileceğine inanırız. Allah'ın rahmeti çok geniştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de ilk ve son mesajı budur. İmanın rüknü aslisi olan o kelimeyi inanarak söyleyen bir insan, biz hakkında suizan edemeyiz onun. Ama kalbi ve ruhi hayata gelince o çok ciddi bir cehde vabestedir, iradeye vabestedir. Değişik vesilelerle arz ettiğim gibi siz hani şu hususları, mesela sadece vücudunuzun ihtiyacı olan proteini, kaloriyi, vitamini alın onun dışında. Ne kadardır sorun, bir hekime sorun onu. Mesela 1200 kalori veya 800 kalori size yetiyorsa, bununla ayakta durabiliyorsanız o kadar alın onu. Mesela gereksiz yere hiç ağzınızı açıp konuşmayın. Konuştuğunuz şey meşru dairede ya dünya işlerine yarasın veyahut da sizi alsın, ahiret alemlerine götürsün. Mütemadiyen tekrar ettiğiniz sözle ifade edelim onu. Hep böyle sohbeti canan etrafında cereyan etsin. Ya Leyli söyle ya hamuş diyor adam. Ya Leyla de, hep arkasından koş veya sükût et, terbiyesizlik yapma. Leyla'nın olduğu bir yerde başka şeyden bahsetmek israfı kelamdır diyor. Evet, az yeme, ikincisi de az konuşma, az uyuma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sahih hadis-i şerifinde "Ahşa ma haşitu aleykum kiberul batn ve kesretun nevm ve killetul yakin." Bunlar birbirini besleyen ve destekleyen üç tane kanser gibi maraz.
Bir diyor ki kiberül batn diyor bu. Çok yemeden, obur olmadan kinaye. İkincisi çok uyuma. Siz o birincisini yapınca o kaçınılmaz olur. O kadar zehirlenmiş bir vücut ve yeniden bir dengesine kavuşabilmesi için o kadar istirahat etmesi lazım. Çok yeme, çok gaflete götürür. Ve bir de kılletül yakin diyor yani. Yakin azlığı diyor. O kadar uykuya dalan, o kadar beyindeki nöronları öldüren bir insan, o kadar zehirleyen bir insan, o kadar malayaniyatla iştigal eden bir insanın yakininin güçlü olması düşünülemez. Şimdi belli bir disiplin olarak benimseyip bunu yapmak lazım. Bunu yapamıyorsak işte ara sıra güzel şey bunlar. Hakikaten yapanları da takdir ediyoruz ama yapanın yapmasından bize bir fayda gelmez. Yani bağışlayın, hep böyle abur cubur her şeyi yiyorsak, önümüze gelen her şeyi yiyorsak, günde 6-7 saat, 7-8 saat uyuyorsak sen Allah. Ya dolayısıyla sürekli yakın adına kaybediyorsak, evet işte o duada var ama sadece dua yetmez. Allahümme tahhirna minel kazuratil beşeriye vel cismaniye vel hayvaniye. Allah'ım cismani, hayvani, nefsani, şeytani kazurattan bizi temizle ve min indik envarınla bizleri teyit buyur. İçimizi aydınlat bizim. Bunların ikisi birbirine zıt şeyler. Siz o cismani, hayvani kazuratı beşeriye ile malamal iseniz Allah'ın nezd-i üluhiyetinden nur gelmez. Siz tenevvür edemezsiniz. Efendimiz'e nispet edilen şey veya sofiler çok kullandıkları şeyler de kılletül kelam, kılletül menam, kılletül taam, uzleten lil enam. Az yeme, az içme, az konuşma ve gereği olmadan insanların içinde bulunmama. Yani ben şu topluma iştirak edeceğim, şunlarla görüşeceğim. Geriye dönüşü ne olacak o işin? Rabbim hesabına, dinim hesabına, Peygamberimiz hesabına sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an hesabına, basu badel mevtimiz, dirilişimiz hesabına geriye dönüşü ne olacak bunun? Yoksa abesli iştigal ediyorum demektir. Sofiler bu dört temel disiplini esas almışlar. Kılleti kelam, kılleti taam, kılleti menam, uzleten il enam demişler yani. Şimdi kalp ve ruhun dereceyi hayatına yönelmenin yolu buysa, o mevzuda derinleşmenin yolu buysa, yani biz değil öyle hani Hazreti Cüneyt gibi 60 sene o mevzuda uğraşmak, yani 40 gün bile bir zaman dedim yani, siz 40 gün hele bu işe devam edin. Eğer ufkunuz açılmazsa, kalbinizin var olduğunu duymazsanız, gelin benim elimde bir sırrı anahtar var, ben o zaman size duyuracağım onu. Fakat siz evvela bunu gecede 1-2 saate ayırın, Şöyle böyle istibranızda yanlış yapmışsınızdır. Abdestinizi tam almamışsınızdır. Çamaşırınızı kirli namaz kılmışsınızdır. Alın, kağıdı önünüze koyun, kalemle yazın. Şu kadar namazımı kaza etmem lazım deyin. Ve her gece 50 rekat namaz kılın. Sonra başınızı yere koyun, yalvarın. Ve sonra yemenize, içmenize temkinli ve dikkatli olun. Kazuratı beşeri adına arınmaya bakın. Günahlara karşı biraz kapalı yaşayın. Latife vari söyledim ama eğer ufkunuz açılmazsa, Allah Celle Celaluhu anıldığında burnunuzun kemikleri sızlamazsa, gelin bende o meselenin sırlı anahtarı var dedim. Fakat inanıyorum ki ben bir insan bu mevzuda o kadar ciddi cehd ve gayret içine girince Allah'ın izniyle, inayetiyle ufku açılacak. Efendimiz onun nazarında mahbubu hakiki olacak sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ı andığı zaman ne olur sana bir an evvel vuslat diye içinden bir heyecanla ona kavuşmak için titreyip duracak. İnanıyorum ona yani.